İlginize. Beğen yaparsanız daha çok seviniriz. Beğen yaparsanız ve evet, abone olmadan izleyen arkadaşlar da abone olurlarsa. Onur Akay, kusura bakma kestim seni ama lütfen devam et.
Olur mu Bilal abicim? Şimdi çok ilginç bir durum. Hande Erçel biraz zamana bırakalım demiş, istemiş. Yani sevgili olmayı istemiş
Metin.
ismi, evet, sevgili olmayı istemiş. Ama zamana bırakmak istemiş yeni bir ilişkiden çıktığı için. Fakat aralarında bir elektriklenme varmış, başlamış olabilir. Çünkü onun sevgilisiyle arasında problemler yaşanmış Hande Erçel yüzünden.
Öyle mi?
Evet, evet. Kaynağım çok sağlam. İkisine çok yakın. Çok özel bir kaynak. Yani artık başlatmış bile olabilirler ilişkiyi. Hande Erçel birazcık